Adam diyor ki misal, yani ben ben diyor e, ne kadar uğraşırsam uğraşayım, ne kadar uğraşırsam uğraşayım, dikkat edin. Ne kadar tövbe edersem edeyim, ne kadar dua edersem edeyim, Allah benim önümde hayır kapılarını kapatmış. Allah Azze ve Celle benim iyi bir kul olmamı istemiyor. Biraz da vaidle ilgili, yani tehditle alakalı Allah Resulü'nün, selefin sözlerini aklına getiriyor. Benim işim bitmiştir diyor. Kapı kapanmış. Böyle düşünme. Bu Allah'ın rahmetinden ümit kesmektir. Ve bunu sadece kafirler yapar. Niye? Belki sen Allah'a itaat eden bir kul olduğunda taatin seni kibre götürecek. Sen bunu bilebilir misin? Allamul guyub olan Allah'tır. Gaybları bilen, bugünü ve yarını bilen Allah'tır. Belki sen Allah Azze ve Celle'ye kendi istediğin gibi bir kul olsan, belki bu seni kibre ve insanları küçük görmeye götürecek. Ve bu insanoğlunun en büyük helakıdır. Sen bunu bilemezsin. Yani Allah sana neyi takdir ettiğinde senin için hayırlı olacağını bilemezsin. Belki hayır senin günahkar bir kul olmandandır. Günah işleyip tekrar Allah'a tövbe etmen, günah işleyip tekrar Allah'a tövbe etmen, günah işleyip tekrar Allah'a tövbe etmendendir. Ta ki o tevazuyla, o böyle kalp kırıklığıyla, o bitiklikle Allah Azze ve Celle'ye yönelebilmenden dolayıdır Allah'ın senin üzerindeki bu takdiri. Sen bunu bilemezsin yani. Doğru mu? Mesela adam ilim okuyor diyelim. Ben çabalıyorum diyor, uğraşıyorum, okuyorum, gidiyorum, geliyorum ama olmuyor. Mutlaka Allah benim önüme bir engel çıkarıyor. Allah'ın sen, sen elinden geleni yaptın mı? Soru bu. Sen elinden geleni yaptın mı? Buna sen karar vermemelisin ama. Çünkü insan kendi yoğurduna ekşi demez. Buna seni daha iyi tanıyan birinin karar vermesi lazım. Sen elinden geleni yaptın mı, yapmadın mı? Sen elinden geleni yaptıktan sonra demek ki senin için kifaya kadir budur. Bel'am gibi olmayacağının bir garantisi var mıdır? Düşün, Bel'am artık ilmi de geçti. Yani Bel'am artık ilim seviyesini de aştı. Allah Azze ve Celle kendisine ayetlerimizi verdiğimiz adam dedi. Yani Allah ona ayetlerini verdiğini ve ayetlerin onun kalbine yerleştiğine Allah şahitlik etti. Ne yaptı peki? Yeryüzüne meyletti. Ve köpek gibi oldu daha sonra. Sen böyle olmayacağını bilebilir misin? Sen böyle olmayacağını bilemezsin. Yani fazla ilim, fazla ilim, belki fazla ilim seni Allah Azze ve Celle'den uzaklaştıracak. Fazla mal, fazla mal. Yani adam misal diyelim cihad için çabalıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Her seferinde bir engel çıkıyor. Yani yo ayağı kırılıyor, damdan düşüyor, şu oluyor, bu oluyor. E ben münafığım, Allah benim cihada çıkmamı istemiyor. Öyle değil. Belki de Allah seni seviyor ve cihadın senin için fitne olacağını biliyor. Allah Azze ve Celle seni cihattan alıkoyuyor. Sana düşen elinden geleni yapmaktır. Bu tövbe meselesi de böyle. Çokça tövbe ediyor oluşumuz ve çokça günaha düşüyor oluşumuz bizi Allah Azze ve Celle'ye karşı ümitsizliğe sevk etmemelidir.
Niye? Çünkü biz bilemeyiz itaatkar bir kul olmak bize faydalı mıdır yoksa bize zararlı mıdır? Selef alimlerin hemen hemen çoğundan nakledilen bir söz, kulun günahkar ama mütevazi bir kul olması, itaatkar ve kibirli bir kul olmasından daha hayırlıdır. Çünkü kalbinde tevazu olan ve günah olan beraberinde insanın cennete gitme ihtimali çok yüksektir. Allah'ın sıfatlarına baktığımızda. Ama kalbinde bütün dünya itaatiyle beraber kibir olan insanın cennete girmeyeceğini söylemiştir Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ondan dolayı çokça tövbe edişimiz, çokça günahkar oluşumuz bizi Allah'a karşı ümitsizliğe sevk etmemeli. Allah bize hayır kapılarını kapattı, kalbimizi mühürledi dememeliyiz. Daha da tövbe etmeliyiz. Daha da Allah'a yakınlaşmalıyız. Umulur ki bugün olmayanı yarın, yarın olmayanı öbür gün Allah takdir eder. Mehdi Aleyhisselam'ı biliyorsunuz değil mi? Yuslihuhullahu fi leyle. Allah onu bir gecede ıslah edecek diyor. Yani öncesinde demek ki çok da böyle salih olan, böyle işte ümmetin önüne geçebilecek kapasitede biri değil. Ama Allah Azze ve Celle onu bir gecede ıslah edecek ve bir gecede ortaya Mehdi diye bir şey çıkacak. Bu sebepten ötürü yani nerede Allah'ın fazlı keremi üzerimize ne şekilde iner onu bilemeyiz. Belki kıyamet gününde biri cihadıyla amel defteri nurlanacak. Hani o gün onların nuru ve nuruhum yas'a beyne eydihim, onların nuru önlerinde gidecek diyor Allah Azze ve Celle müminler için. Kiminin nuru cihattır, kiminin nuru ilimdir, kiminin nuru takvadır, kiminin nuru infaktır mesela önünde. Belki seninki de tövbedir. Sonuçta tövbe de salih amellerden bir tanesi değil midir? Belki sen de çokça tövbe ettiğinden dolayı Allah Azze ve Celle senin tövbeni senin önünde nur kılacak ve seni müminlerin taifesiyle beraber yürütecektir. Ondan dolayı Allah'tan ümit kesmek, Allah vermiyor, etmiyor diye tövbeyi, duayı yönelmeyi kesmek bu Müslümanın ahlakından kesinlikle ve kesinlikle değildir.